Yakılan İlk Kitap, İstiklal Harbimizin Esasları Neden Yakıldı? Feridun Kandemir, YAĞMUR YAYINEVİ. Cumhuriyet tarihinde ilk defa siyasi çıkar peşinde olup çıkarları uğruna tarihi gerçeklerin gün yüzüne çıkmasını engellemeye çalışanlarca kanunlar hiçe sayılarak ellerinde bulundurdukları siyasi güçle bir kitap yakılıp yok edildi. Türkiye Cumhuriyeti temellerinin atılmasında emekleri geçen kadroda yer alan Kazım Karabekir Paşa'nın yakın tarihimize ışık tutacak ve Türk İstiklal tarihinin yazılmasına katkısı olacak bu kitabın ne amaçla, neden, nasıl ve kimler tarafından yok edildiğini olayların içinde yaşamış olan gazeteci yazar Feridun Kandemir belgelerle gözler önüne sermektedir.